Oo! Senin romantik aşkın benim, bayılırım. Kalbinin anahtarını aldın değil mi? Şık şık.
Hayır, hiç alakası yok.
E ne o zaman bu?
Düşün bakalım, tahmin et.
Hayır, hayır, hayır motor mu aldın bana?
Ha, hayır. Hiç alakası yok ama inşallah bir gün onu da alırım.
O zaman kasa anahtarı bu.
Kasa mı?
İçi dağılır dalı.
Hayır. Tamam. O zaman artık tahmin etmeyi bırakalım. Sen hediyene koş. Koş bak bakalım hediye dışarıda mıymış. Hadi.
O kadar büyük bir eve sığmadı yani. Fil aldın, bu da filin kafesinin anahtarı. Film aldın bana. Fil almış. Film nerede benim film? Cumbeş oğlum keper. Tamam güzel oğlum fıstık fıstık. Nerede? Nerede hani?
Tata.
Bu ne?
Kapı.
Tamam da ne yani?
Ha, sen şimdi nereden çıktı kapı ne alaka diyorsun değil mi? Ben düşündüm taşındım ve bir yerden başlamak gerektiğine karar verdim. Yani madem ileriye yönelik planlar yapıyoruz.
Ya benim prensesim benim aile planlamacısı kadınım bayılırım. Canım benim. Çelik mi bu?
Evet.
En sevdiğim. <laughs> Peki ben sana ne aldım?
Ne aldın?
Ha, ska. Ne bu?
Yüzük mü?
Hayır.
Broş mu?
Hayır.
Ne o zaman?
Hayır. Ha.
Aa! İnanmıyorum ya. Yeşim taşı bu.
Aynen öyle. Her şeye gelir. Ta Hindistan'dan getirttim.
Sen bunu ne zaman aldın ki?
Beş ay, ya beş ayda anca getirdiler. Hint fakirleri bisikletle mi getiriyorlar nedir?
Aşkım, sen bunu tanıştığımız zaman mı sipariş ettin?
Aşağı yukarı. Ya nasıl olsa biliyordum bir gün sevgili olacağımızı.
Ya.